Aa, mermim bitti. Bak silahım, son silahımı attım önüne. Lütfen vurma. <laughs> Lütfen. Yapma. Üzülürüm bak.
Yalan söylüyorsun.
Yapma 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 yapma. Yapma yapma, korkunç. 10 tane VP çekilişimiz var, haberiniz olsun. 10 tane 1250 VP çekilişimiz var. Açıklamada detayları öğrenebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde, yani bir dakikanızı almaz katılmak, haberiniz olsun. Canlı yayında da açıklayacağız bunu 15-20 gün sonra. Ayrıyetten biliyorum hepiniz VP alıyorsunuz. Eğer bana destek çıkmak isterseniz ve VP'yi en ucuz şekliyle almak isterseniz ve güvenilir bir şekilde almak isterseniz aşağıya bir link bırakacağım. O linkle satın alırsanız hem en ucuz hem güvenilir hem de bana destek çıkmış olursunuz. Böylelikle ben daha çok çekiliş yaparım. Ve en son olarak Damla ve Faruk kanalına da abone olmayı unutmayın. İ butonundan gidebilirsiniz. Oraya da videolar yüklüyoruz ve bu videoya da beğenip yorum atmayı, like... Öpüyorum sizi şimdi, hazır mısınız? Bak bayağıdır öpüşmüyorduk ya.
Yeni bir kart, onu da geçeyim, iyi bir fark. Zoruna gidelim.
Ne?
Sabahki şeyinde hala ciddi misin?
Ne? Ne? Alo?
Ha.
Özel oyun aç sana bana öğreteyim.
Tamam.
Ama dediklerimin hepsini harfiyen uyacaksın.
Hmm. Hı hı. Öyle deme.
Neden? Ne alsam?
Ay battaniyenin üstüne oturmuşum. Kalk. Yaptım.
Şey yapsana bir kez.
Hı. Ya sus be sus.
Yap. Bak sesli oyunlarda çok korkunç oluyor. Düşünsene biri sana koşarak böyle blu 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 diz konuşarak sıkıyor. Şimdi dediklerimi dedim.
Bak yapıyorum. Beni bir izle.
Hayır. Bak bakayım.
Hayır ilk izleyeceksin ha.
Tamam hadi.
Değerlendirme yapacak. Beni izleyecek. <laughs> Ama böyle yapamam ki.
Yap. Hadi.
Ama silah alamıyoruz.
Bak böyle bak. Hadi.
Sen yapamıyorsun ki, sen böyle yapıyorsun.
Nasıl yapıyorum?
Bak sen böyle yapıyorsun.
Ya saçmalama, yapamıyorsun bile ya. <laughs> Yapamıyorsun.
Deneyeceğim.
Ya hayır ya. Ama böyle değil. Ya böyle, bak böyle yapıyorsun. Baksana bana bir bak.
Hayır bak <laughs> diyeceğim.
Bak bak bir bak bir bak bir bak bir bak bir bak bir bak.
Bakmıyorum. Hayır arkam dönük. Hayır.
Bir bak bak şimdi bak, izliyor musun?
Evet.
Bak.
Aa, çok güzel oluyor. Buradan çıkarken
Böyle böyle hız. Bak böyle bir anda.
ne fark etmem. Aynı anda başlayalım. İlk ulaşan.
Tamam. O zaman 22'de başlar, tamam mı?
Zıplaya zıplaya.
22.
Tamam. Ama dur sen önce başladın. Ben saymıyorum.
Nasıl önce başladım?
Kazandık lan.
<laughs> Oha silaha bak ne kadar havalı.
<laughs> Nasıl yazacağım? Ne yazacağım?
Nasıl ne yazacaksın? Tıklayacaksın, aşağı doğru çekeceksin mouse şeyini, imleci alt.
Hazır mısın? Bekle.
<laughs>
Gel yanıma, yanıma gel, çizgi bura. Şöyle çaprazlama. Şu mavinin içinde dur. Mavinin içinde dur. Bak senin arkandan başlayacağım, tamam mı?
Ama dalga geçeceğim ben de.
<clears throat> Geçersin bu arada, geçersin.
Zıplıyorum diye.
O kadar fark yapmaz. Başlar başlamaz gir.
Tamam. Ay dur. Tamam. <laughs> Ay git. Ay. <laughs> Ama ya sen benimle dalga geçeceksin.
Dinle beni. Dinle bir de izle.
Ben öyle mi yapıyorum? Eşek.
Evet bak böyle.
Ne? <laughs> Lan ne bakıyorsun? Bak taktik bu.
Şuraya bir duvar çeksene.
Çekiyorum.
Çek.
Çektim. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız biliyor musun? Hadi bıçak savaşı yapalım mı? Yapma şunu ya. Lütfen. Tövbe estağfurullah. Bak.
İzle şimdi, izle şimdi.
<laughs> Görüyor musun? Yapma.
Beni ezebilir misin?
Nasıl yani?
VS atak.
Tabii ki de. Nasıl?
Ya da atmayak ya.
Evet, ben kendime inanıyorum.
İnanıyor musun gerçekten beni kazanabileceğine?
Evet, cidden inanıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman girelim ben.
Evet. Hadi niye başlamıyor?
Başlıyor.
Ben hiç Şerif var ya bir kere bile adam vuramadım.
Ben de.
Şerif'i bir kere adam vurduğumu görmedim.
Ben de vurmadım.
Ne bir yavaş.
Marshall, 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 Marshall.
Tamam tamam, al bunu al. Çık odadan.
Marshall. Marshall, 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 Marshall.
Aldım aldım.
Marshall, Marshall istiyorum.
Of aldım ya.
Ben kötü oynuyorum bu arada onu.
Ya boş yapma, iyi oynuyorsun işte.
<laughs> Ne alaka salak, ne zaman Marshall oynadığımı gördün.
Ben.
Seni kandırıkçı
Oo. <laughs> Çok iyi vurdum.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Hangi taraftan? Ha tamam.
Öteki tarafımızdan geliyorum benim.
Tamam Caniko.
Hazır mısın peki?
Dur lan, bilgisayar ekranı hep çikolata süt olmuş.
Lan salak. Fışkırttın mı ağzından?
<laughs> Evet.
Aa, çıkamazsın ki sen şimdi korkudan. Yazık sana ya.
Aa.
Gerçekten yazık sana, acıyorum. Aa can basıyorsun. Haksızlık bu.
Ha. Oha öküz. Yapma.
Jutge, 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 Jutge oynayalım.
Jutke kadar aptal bir silah görmedim ben hayatımda.
Jutge mi? İstediğimiz yerden gelelim, tamam mı?
Ama mit değil mi?
Tamam ama mid, ama istediğimiz yer.
Ama arkamdan gelme yani.
Yok, arkandan gelmeyeceğim, tamam.
<clears throat> Oha, ne yapıyorsun ya?
Gelmemi ister misin?
Hı hı.
Hazır mısın peki buna?
Hı hı.
Hazır hissediyorsun yani.
Hı hı. <gasps>
Oo, yazık sana ya şirin kız. Oo, ama çok yazık sana. Korktun değil mi? <laughs> Bir an gelince.
Silah kullananın annesi ölsün.
Oha!
Can.
Tamam, attım ben silahlarımı. <laughs> Yanlışlıkla falan kullanırım, annem falan bir şey olur, Allah korusun.
<laughs>
Allah korusun öyle şeyler.
Selam.
Hop hop.
<laughs>
Hop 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 hop.
Ne yapıyorsun? Aa, git ya git. <laughs> Şu sesleri çıkarma lütfen, çıkarma.
<laughs> Ne, niye?
Yemin ederim korkuyorum.
Çok korkunç bence de. Ulti sadece, tamam mı? Sadece ulti kullanacağız.
<laughs>
<laughs> Frankfurt Sarıyon.
Aa, ulti kullanıyorsun. Yürü git.
Mal hayır, gitsin diye şey yaptım.
Ya yalancı pislik git.
Ya salak mısın sen?
Durur hala.
Oo, yazık ya, tipe bak. <clears throat> Hazır mısın?
Ya bak ulti atacaksın ha, biliyorum. Hiçbir şey yapmayacağım.
Hop hop hop.
Ne yapıyorsun? Ya hayır ya, ne yapıyorsun?
Ama benim ultim bıçak zaten.
Mükemmel.
Ya sen bir şey diyeyim mi? Şu roundu kazan, ben sana <clears throat> 600 VP veriyorum.
<clears throat> Verdin ya zaten.
Olsun, bir tane daha veriyorum.
Hayır istemiyorum ben sana.
Bana ne? Kazan roundu.
Ya yürü git ya, onu alma ya.
<laughs> Ama her şey serbest dedik.
Tamam bile ama lütfen keskin nişancı kullanmak ya.
Neden?
Vandal mı aldın Odin mi?
Bilmem.
Neredesin peki?
Geliyorum.
Nerede? <laughs>
Arkanı kontrol et.
Yürü git ya. Of. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ödüm koptu.
<laughs> Ama sen çok kolay işi yapıyorsun, yiyorsun. Arkanı kontrol et dedim, arkanı. <laughs>
Sen neredesin lan? Ananı...
Aa, yazık sana, korktun sen.
Oh.
Tam operatör alıyorum.
<coughs> Ne alırsın?
Alırım.
Salak param mı var?
Tamam.
10 kill ne ya? İnsan biraz der ki ben şuna biraz acıyım.
Geliyorum arkandan.
<laughs> Yapma.
Sakın ses çıkarma, tamam mı?
<clears throat>
Ya yavaşça girecektim oraya ya. Of ya.
Aa.
Ya yapma artık be. <laughs> Canım çok az, öldürmesen.
<laughs> Parası da yok ki zavallının ya.
Ya. <laughs> Zavallı mı?
<laughs> Evet. Ya şimdi şey alma.
Ney?
Marshall.
Marshall alırım oğlum, operatör değil ki.
Sen yine tek atıyorsun ama.
O zaman sen de Vandal veya Phantom alma. Olur mu öyle?
Neyi derdin?
Ay bir hit atacağım sonra kaçacağım. Aa tek yedin lan direkt. Lan ezogelin çorbası bitiyor.
Ya sensin ezogelin. Alma.
Ezogelinsin ama.
Biraz bana acı.
Tamam al, hiç silah almıyorum bu round, tamam mı?
<gasps> Ya yürü git, ultin var mal.
Attım silahlarımı aşağı doğru. Tamam ultim mal bir şey değil ki ultimi. Kötü oynuyorum ultiyle ben.
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Ben hep seni öldüreceğim. 12-12 olacak.
Hı hı.
Sonra bu anlaşma yerini keseceksin.
Hı hı.
Sonra ben çok iyiymişim gibi yapacağız, tamam mı? Hı?
Tamam kabul. Aa mermim bitti. Bak silahım, son silahımı attım önüne. Lütfen vurma. <laughs> Lütfen. Yapma, üzülürüm bak.
Yalan söylüyorsun.
Yapma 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 yapma. <laughs> Yapma yapma, korkunç.
<laughs>
Gelme gelme.
Nereye kaçtın?
B'ye gidiyorum.
Ya böyle bir şey yok ki.
Ama lütfen kovalama, silahım yok.
Nerede olduğunu söyle, öldüreyim.
Düt düt. Düt. <laughs> Düt düt, açın yolu.
Neredesin?
Düt düt.
Neredesin?
B'deyim.
<clears throat> Yoksun.
İçerideyim mal.
Git git ya.
Düt düt.
Ama yalan söylüyorsun.
Yapma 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 yapma.
Ne yaptın ya?
Ya çok yazık.
Ya. Ya.
Ya kazandım resmen seni şu an.
Operatör alacaksın diye ben de aldım ya.
Aa.